Arkadaşlar bugün Minecraft kamera. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Minecraft kamera yok diye size Minecraft'ı gösteremiyorum. Bilmiyorum ama bence sesini duyabilir misiniz? Bu pislik. Ayağımla tutar. Evet. Şuradan kendime kılıç, elmas kılıç yapayım. Gördüğünüz gibi. Tamam. Ay. Elmas kılıç yaptım. Şimdi ben yerin altına ineceğim. Hadi be sen de. Aha. Şu anda şeyde olsam çok şanslı olurum mu? Oo, ne kadar güzel yer. Aa, yanıyor. Durun arkadaşlar. Kaydı durun.